Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün sizlere çok güzel bir arsa tanıtımına geldik. Yine birbirinden güzel yerlerin tanıtımına devam ediyoruz. Neredeyiz? Balıkesirli Gönen ilçe merkezindeyiz. İlçe merkezimizin girişinde üç yüz beş metrekare plan projesi çizilmiş bir arsanın tanıtımına geldik. Yerimizin zemin etüdü yapılmış. yüzde kırk imarlı, alt kat doksan metrekare, üst kat ikinci kat yüz metrekare. Planı projesi çizik hazır. Yani yeri alan hemen inşaata başlayabilecek durumda. Gerçekten muhteşem güzel bir yer. Gönen'in girişinde drone çekimlerinde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yerimiz bahçeli nizam. Buradaki yerlerin hepsi bahçeli nizam değerli izleyiciler, bitişik nizam değil. Yerimizde yüzde kırk imar var. Yerimizin planı, projesi çizilmiş, hazır bir şekilde alan kişi istediği zaman inşaata başlayabilecek. Şöyle dilerseniz yerimizin sınırlarına bakalım. Bizim arsamızın sınırı görmüş olduğunuz demirden yukarıya komşumuza kadar böyle devam ediyor. Tam dikdörtgen şeklinde değerli izleyiciler. Yine üst kısımda araçların geçtiği yerde Gönen çevre yolu değerli izleyicilerimiz. Cephemiz de böyle devam ediyor. Benim bulunduğum nokta resmi kadastro yolumuz değerli izleyiciler. Diğer sınırımız da elektrik direğinin buradan böyle tam elektrik direğin hizasından yukarıya doğru devam ediyor. Görmüş olduğunuz yer Gönen girişi. Yine bizim burada karşımızda muhteşem yapılar var. Sizlerle onları da paylaşmak istiyorum. Yerimiz toplam üç yüz beş metrekare. Bizim bulunduğumuz nokta resmi kadastro yolumuz. Aracımızın olduğu yerden böyle bu yol devam ediyor ileriye doğru. Her şeyle hazır, zemin etüdü yapılmış, projesi çizilmiş, alt kat doksan metrekare, üst katımız yüz metrekare değerli izleyiciler. İki kat plan projesi çizilmiş hazır şekilde burasını satışa sunuyoruz değerli izleyiciler. Fiyatını da açıklama kısmında yine belirteceğiz. Yine burada yan taraftaki komşumuz çok güzel kendine bir villa yapmış.
Gönen şehir merkezindeyiz. Girişimiz Gönen'e buradan. Bandırma Gönen yolu değerli izleyiciler. Zaten her şey burada elimizin altında. Marketlerimiz, manavlarımız hepsi yürüme mesafesinde. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya çalıştık. Bizlere yine sormak istediğiniz bir şey olduğunda istediğiniz zaman arayıp sorabilirsiniz. Arsamızın tanıtımını yaptık. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.